Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an başka evde vloga başladım. Çünkü Serap arkadaşıma geldim. Kınamız var. Kombinimi size sonra göstereceğim. Üstümü Serap'tan, altım benden. Beğenmediler, üstümü değiştirdim arkadaşlar. Karar veremedim ne giyeceğimi. Son dakika bir şey giyip çıktım yani evden. Ha, şu an mikrofonum takılı. Umarım ses güzel geliyordur. Araç bekliyoruz. Araçla gideceğiz. Elimde bir sürü yüküm var arkadaşlar. Anne olunca böyle oluyor işte. Gidiyoruz. Elimi tut Ada. Ada elimi tut hatta. Beni tutar mısın ellerini? İndik taksiye. Gidiyoruz. Geldik arkadaşlar. Dayımızın oğlu evleniyor. Gelinin kınasına geldik.
Hoş geldin, sefa geldin.
Teşekkür ederiz dayı. Umarım güzel ikramlar vardır. Ya da bana şey varsın. Şu an girdik. Herkes çekemiyorum. Sesim geliyordur umarım. Tamam, nereye gidelim? Oraya gidiyoruz. Hadi gel, yürü. Yerimizi kapalım. Hah. Ay güzeliz. Maşallah.
Her şeyi çekemiyorum. Haberiniz olsun. Telif hakkı yemek istemiyorum. Ya önüme çalışıyorum, bana gülüyorlar.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir ama serttir. Ankara'mız başkenttir.
İzin vermiyor.
Aslanım Ankara'nın, Ankara'nın, sen de yavrum Ankara'nın. Ben geliyor, ben geliyor.
Hiç bilmem oynamayı ama oynamaktan kaçmam. Çünkü bir daha nerede görecek yani? Benim oynamam da böyle olur. İzin vermiyor. Şu an Ada izin vermediği için hala oturuyorum. Ve böyle olacak. Keşke gelmeseydim. Yani şu an bunu söyleyebildim. Serap geldi beni kurtarmaya şu an. Şu an beni kurtarmaya geldi çünkü Ada izin vermiyor. Telefon veriyor şu an ellerine. İnşallah dururlar. Şu an dışarı çıktık. Adayı da almıyorum ama kızlar çağırdılar. Ada tek başına durmuyor çünkü ben onlar nereye, ben de onlar ayarlayıp oraya işte. Gidiyoruz şimdi. Yerler de ıslak. Umarım düşmeyiz. Bir yerde arkadaşlar. Şurası. Yakınlaştırayım, burası. Geldiğimiz yer. Oynarken bana gülüyorlar arkadaşlar. Ada nerede? Çıktı mı yukarı? Ay yer ıslakmış. Ay inşallah düşmeyiz. Saçımız bozuldu Serap. Ha. Kamera da var. Merhaba. Burcuguvenonline. Çekiyorum. Bu dans ne dansı bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Bilmiyorum, kaçıyorum geri. Çektim çekeceğimi. Sordum sıkıntı olur mu? Çektim. Ben çektim ben de. Umarım sorun olmaz. Pelin burada. Romana kalktık.
Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydin paraları söyle. Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle.
Euroları söyle. Boğazımda kalsın, boğazımda kalsın. Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle.
Dur dur. Hani bilmiyordun? Bilmiyorum ki. Çek çek. Markete geldim. Bir tane daha alsana Berin. Kola. Aldınız mı? Sizin azsa siz verin. Siz benim daha çok çünkü. Sizin azsa ödemeniz geçin de bizim çok çünkü daha alacağız biz. Tamam, aldınız mı?
Solmadan gelen aşkın kalsa da olursa kalbimin dili küçücük dünyamda. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Ne geçmişte ne de bundan sonra. Arasalar bulamazlar dünyada. Göremezler seni yazdım kalbimde. Alkışlarla çalsın bugün herkesi oynatacağız.
Bu arada dans ne dansı bilmiyorum. Bir Kore aşığı daha. Hangisi bu? Konusu ne?
Kız hamile.
Ha?
Kim olduğunu bilmiyor. Yani biliyor ama şey...
Ya varsa başkası. Ha. Oynayacağım da izin vermiyor. Kına alıyoruz. Kına alıyoruz. Kına bu kına. Çantana koy. Kına yapacağız elimize. Boya yapacağız. Tamam mı? Parmaklarımızı boyayacağız. Tamam mı? Ne bu? Ne bu?
Halay galiba.
Benden bir tane daha yok. Ana bir şarkı biliyor musun? Yok. Benden bir tane daha yok. Nane güçleri onlar söyle evli mutlu çocuklu. Bizi almaya geldi sağ olsun, gidiyoruz şu an. Ve taksinin üstü açılabiliyor arkadaşlar. Lüks bir taksi yani. Öyle bir taksiye binmiyoruz.
Günden herkese merhaba. Kombinim bu ay bu dışına girmiş. <laughs> Şöyle şunları giydim. Böyle gideceğim. Önümü kapatacağım tabii. Köy yeri sonuçta. Makyajım nasıl olmuş? Bence iyi olmuş. Birazdan çıkıyoruz, gideceğiz. Bu her yerde sel var. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Kazasız belasız gidip geliriz. Dün çekemedim. Kızlar bana geldi. Biraz kafa dağıttık kız kıza. Kaya nöbetçiydi. Güzel geçti. Bugün devam etmek istedim. Düğünü de göstermek istedim. Tabii çok durmayız büyük ihtimalle de. Durabildiğim kadar duracağım işte. Kaya araba kiraladı arkadaşlar. Tek bu araba vardı. Birazcık kazıklandık ama üstü falan da açılmış. Güzelmiş de bu havada olmaz işte ya.
Anne araba ıslandı.
Neyse. Ne yapıyorsun?
Tamam, nerede?
Gidiyoruz şimdi. Bir para çekeceğim. Kaya sen de biliyorsun zaten köyü. Ha tam orada işte. Yemek yiyeceğiz orada. Gitmişti. Kız almaya gittiler ondan önce. Çoktan varmışlardır. Şimdi para çekeceğim.
They tell me that I'm never gonna make it.
O camı çekeyim.
They want me to do something that could make sense.
Suratı açsın.
They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Camı çok ses yapıyor.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Allah bize böyle araba nasip etsin Kaya inşallah.
I got all this potential that's deep inside of me.
Ben inanıyorum bizim böyle arabamız olacak.
But they hate when you're successful cause they try to be.
Biz çok zengin olacağız inşallah.
They sit there being judgmental because you're trying things.
Şimdi para çektim.
And they just want you to settle and do the right thing.
Gidiyorum. Aa, pardon. <laughs> Vlog çekiyorum da.
So get a good job, don't slack off.
Heh, şimdi kemerimi yine takacağım. Sigara içebiliyor muyuz? Serbest mi? Tamam. Küllük var mı özel? <laughs> Böyle araba oldu mu? Küllük. Köye gidiyoruz şu an. Arkamızda da jandarma var. Biliyor mu kiraladığını? Geldik, yemek yiyoruz arkadaşlar. Şükür. Ama çok ıslandı. Paça maça su içinde. Dünkünü devam ettiriyorum. Dünkünü devam ettiriyorum.
Sen koydun diye bir tane daha şafak vardı.
<laughs> Ay kibar yiyor. Görüyor musunuz? Doydun mu? Tamam. Bırak, doymuş. Doymuş.
Şu an araca geldik, oturuyoruz.
Şey altyazı ne alaka?
Bekliyoruz. Bak bir takı var. Aa, kaynanam arıyor.
Orası da
Geldiğimizi biliyorlar mı acaba, onu da bilmiyorum da. Hala araçtayız.
Bu Çavuşlar Toki'nin o C4'ün oradan beri giriyorsun.
Bu da enişte.
Devam ediyor. İleride bir... Ha, Kaya nerede? Tamam, gönderiyorum oraya.
Şimdi hamburger yemeye gideceğiz. Değil mi Azra?
Bir şey olarak küçük görünüyor.
Nasıl?
Araba dibimizde ama şu yapınca uzak görünüyordu.
Ha.
AFAD'dan uyarı gelmiş. Yağmur.
Şimdi AVM'ye geldik. Yemek yiyeceğiz, sonra dolaşacağız. Bakacağız ne var ne yok. Tipimiz de çok kötü bu arada. Evet. Neyse. Ayaklarımız da sırılsıklam, göstereceğim sonra. Yürüyün kızlar.
Ha, boyayı buradan aldım. Kozmetika'dan. Kozmetika yazıyor ya. Boya, pembe boyayı. Ay asansör çalışmıyor muydu acaba, biz çıkacağız yine şurada. Ben ödeyeceğim arkadaşlar. Serap ödemeyecek. YouTube çekiyorum da. Ha tamam. YouTube kanalım var da. Ya al o paranı. Arkadaşlar bana zorla para veriyor. Burcuguvenonline. Ben bu kadını sevmiyorum. Artık yeter, gına geldi.
Ben
Arkada da insanlar var da neyse. Alayım ben fişimi, tamam. Aldım. Ne kadar ödediğini bilmiyorum da neyse artık. Geldim Muş'ta. Kızlar aç değilmiş. Onlara milkshake falan söyledik. Kaya Waffle Big Mac söyledik. Big King kim? Big Mac burada değil miydi? Big Mac şeydeydi. McDonald's'taydı. Big King. Big King. Neyse işte. Ben de King Chicken söyledim. Çocuklara tatlı dondurma söyledim. Arkadaşlar fotoğrafımı çekmişler. Magazinlere yakalandım. Şok, şok, şok. Serap da kendini kurutuyor şu an.
ayaklarım göl içinde, su içinde vıcık vıcık.
İşte fakirlik böyle. Benimki asla öyle değil.
Onun da öyle.
Çaktırmıyorum ama göstereyim, baksana bak iste bak.
Oo, su su.
Sıktığım şeydi o şey araçta.
Ay şu kolalar bir gel. En güzel ateşi. Bir gidersin.
Bir de beni çeken yandan çekmişsin. Lütfen yani yandan kemerli burnumu çekmemişsin umarım. <laughs> Tuvalete girdik şimdi, tuvalet kavgası var arkadaşlar. Koskoca AVM'ye 3 tane tuvalet yapmışlar.
Ben tutuyorum. Elleme her yeri.
Bir de yemek bölümü burası yani. Yemek bölümü daha çok olması lazım. Sinema bölümü de.
Burada yaşamıyor musunuz?
Yeni taşındım. Bir sene oldu ya da tabii yeni öğrendim. Ne oldu ki?
Yok, belki diğer günlerde gördüyseniz daha çok vardır, alışmışsınızdır demek.
Ha evet. Olabilir. Evet. Bıraktık. Şimdi biz gezeceğiz, bakacağız her şey. At taksi gidelim gel. Al bassana bakak, gel gel bassın.
Hayır, gezmeyi sıkılmasın.
Yok hayır, istiyorsan otur işte, gel orada biz şey yapalım, dolaşalım. Ya da gel para ödersin. Ne yaptın? Bana hediye mi alacaksın? Lütfen. Ha tamam. Acil bakım maskeleri gelmiş Selam.
Ne kadar güzel oldu ya.
Güzel yapıyor Serap cildi pürüzsüz yapıyor.
Bunu alsam.
Bak dudak maskesi ben aldım geçen işte.
Ne işe yarıyor?
Buradan şuradan maske falan aldım. Bu arada buradayım. Şimdi aldığımız ürünleri ödeyeceğiz. Şarjım çok az. Çekemeyebilirim artık, evde devam edebilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Bana hediye aldı arkadaşlar.
Şunu da koyar mısın?
Onu koymuyorum. Çok konuşuyorsun. Bana her şeyi almak istiyor arkadaşlar ama aldırtmıyorum.
Koy şunu.
Ya o ayrı bu ayrı.
Şunu verir misin?
Hayır. Şunu kovar mısınız lütfen? Haneme tecavüz ediyor. Uzak. Uzak. Ha. Kocan arıyor hadi.
Babam arıyor. Efendim?
Zayıflayınca seni alacağım kızım. Tamam mı? Zayıflayınca. Şu an alıp dolabıma koymak istemiyorum. AVM'nin ortasında çorap değiştirdi.
Evet. Çoraplarım nasıl?
Güzel oldu ya.
Burcu aldı.
Güle güle giy. Ay, hasta olma. Çok senin yüzünden dersin.
Hasta olmayayım diye.
Ayakkabın ıslak mıydı ama?
Tabii ki de.
E yine ıslanacak.
O çorap lastikli ya, acıttı ayağımı.
Öbürü mü bu mu? Lastik değil mi? Şimdi zemine geldik.
Gel şöyle gezelim mi?
Pijama bakıyor, pijama arıyor. Ben evde şortla geziyorum bu sıcakta. Bu pijama giymek istiyor. Bu nasıl? Ama çok kalın bu. İnce mi? Bakın ince.
Yok. Yeter o.
Şu çok güzel değil mi?
Gel. Gezelim mi?
Düzce'de sanırım bir Türkiye genelinde sular kesiliyormuş. Geçen sene de bu durum olmuş. Bir hafta sular gelmemiş. Umarım böyle bir durum yaşamayız. Umarım. Bir hafta susuz kalmak. Eve gidiyoruz da şarjım bitti, bitecek, evde devam edeceğim arkadaşlar. Eve geldik. Hemen telefonumun şarjı bittiği için şarja koydum. Sonra telefonum açıldı. Kayada karakola gittim malum. Sel olayları var. Allah'a şükür bir kayıp vermedik. Düzce'yi bu konuda takdir ediyorum. Önceden tedbirleri alıyorlar. Ha, yine böyle boşaltma vesaire gibi tahliye durumları oldu ama şükür can kaybı olmadı.
Videoya devam edemedim. Kız kardeşim PUBG oynadım. Evi zaten bıraktım berbat halde. Bu videoyu şu an yeni paylaşıyorum aslında. Normalde Eylül'de izleyecektiniz ama ben bugün paylaşmak istiyorum. O yüzden bugün göreceksiniz. Dün evi gördünüz. Story atmıştım zaten Instagram'da. Berbat halde de bıraktım. Bugün de katıla video çektim. 3 tane video çektim. Hatta editlemem gereken 2 video daha var. Onları da bırakıyorum yarına. Daha fazla da uzatmayayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hepinize kokulu öpücükler yolluyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.